İyi günler, ben Sensei Hakan Alpay. Silahsız mücadele sanatında shızoku nedir? Sosyal içeriği değişik olan Okinawa'da T'yi uygulayanlar olarak bilinir. T biliyorsunuz el manasında kullanılıyor. Shızoku, Japon savaşçılarının düzenini sağlayan, yol gösteren, otoriter ve sevilen kişilere verilen bir isimdir. 17. yüzyılda sosyal yaşam kültürüne giren shızoku kelimesi aynı zamanda köylüler ile asiller arasındaki orta düzeni ifade ederdi. Buradan şunu anlıyoruz. Shızoku kelimesi toplumun mal edilmiş bir cümle olarak sosyal düzenleyicilere verilen bir isimdir. Usta Soko Matsumura, Usta Anko Itosu, Usta Azato, Usta Arakagi, Usta Choku Motobu ve kardeşi ve Usta Funakoshi Ishin Shizoku'ya ait olan kişi.